Gallup araştırma şirketinin 2018 yılında yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye en öfkeli 6. ülke. Peki acaba senin öfke düzeyin ne durumda? Bir yardım alman gerekli mi? Yoksa iyi durumda mısın? İstersen gel bu videoda yapacağımız testle öfke düzeyini belirleyelim. Biraz sonra sana potansiyel olarak sıkıntı verici 25 tane durumdan bahsedeceğim. Senden yapmanı istediğim şey şu. Bu durumları dinle ve eğer bu durumlar senin başına gelmiş olsaydı sen ne kadar öfkelenirdin? Bunu düşün ve buna göre her bir duruma ekranda gördüğün gibi bir puan ver. Hazırsanız ilk durumdan başlıyorum. Birinci durumumuz. Yeni aldığınız elektronik aleti eve getirdiniz, kutusundan çıkardınız, fişini taktınız ve çalışmadığını fark ettiniz. Bu durumda ne kadar öfkelenirdiniz? Ekrandakilere göre puan verin. İkinci durumumuz. Bir tamirci sizden çok fazla para istiyor. Böyle bir durumda ne kadar öfkelenirdiniz? Üçüncü durumumuz. Diğerlerinin yaptıkları hatalar fark edilmezken sizinkiler çok fazla göze batıyor. Dördüncü durumumuz. Arabanız çamura ya da kara saplansa ne kadar öfkelenirsiniz? Beşinci durumumuz. Birisiyle konuşuyorsunuz ve size yanıt vermiyor. Altıncı durum. Birileri kendini farklı göstermeye çalışıyor. Yedinci durumumuzda bir kafede olduğunuzu düşünün. Dört tane kahve almışsınız, kahveleri elinizde ve oturduğunuz masaya doğru taşımaya çalışıyorsunuz. Ancak zar zor bu kahveleri taşırken birden birileri geliyor, size çarpıyor ve kahveler dökülüyor. Sekizinci durumumuzda giysilerinizi askıya astığınızı düşünün. Askıya astınız ama oradan gelip geçenler giysilere takılıyorlar ve onları yere düşürüyorlar ve kaldırmıyorlar. Dokuzuncu durumumuzda bir mağazaya girdiğinizi hayal edin. Bir mağazaya girdiniz ve girdiğiniz andan itibaren satıcı tarafından sürekli izleniyorsunuz. Onuncu durumumuzda biriyle bir yere gitmek için sözleştiğinizi düşünün. Randevulaştınız. Ancak o kişi son anda sizi ekti ve ortada kaldınız. 11. durumumuz size şaka yapılması ya da sizinle alay edilmesi durumu. Bu durum sizi ne kadar öfkelendirirdi? Puanlayın. 12. durumumuz. Trafik ışığında arabanız stop ediyor. Park yerinde yanlışlıkla hatalı bir dönüş yaptınız. Arabanızdan çıktınız ve birileri size "Araba kullanmayı nereden öğrendin?" diye bağırmaya başladı. Bu durum sizi ne kadar öfkelendirir? Biri bir hata yapıyor ve suçu sizin üzerinize atıyor. Konsantre olmaya çalışıyorsunuz fakat yanınızdaki kişi ayaklarını yere vuruyor. Birine önemli bir kitap ya da bir alet ödünç verdiniz. Fakat size geri gelmedi. Çok yoğun bir gün geçirdiniz, çok yorgunsunuz ve birlikte yaşadığınız kişi daha önceden söz vermediğiniz bir şeyi yapmadığınız için şikayet etmeye başladı. Arkadaşlarınızla ya da sevgilinizle önemli bir şeyi tartışmaya çalışıyorsunuz. Fakat o sizi dinlemiyor. O konu hakkında çok az fikri olmasına rağmen ısrar eden kişilerle tartışıyorsunuz. 20. durumumuzda birisi sizle başka birisi arasındaki tartışmaya burnunu sokuyor. Bu durum sizi ne kadar öfkelendirirdi puanlayın. Acele olarak bir yere yetişmelisiniz. Fakat önünüzdeki araç 90 kilometre hızla gidilebilecek bir yolda 30 kilometre hızla gidiyor ve siz onu geçemiyorsunuz. Bir sakızın üstüne bastınız. Bu sizi ne kadar öfkelendirir? Yanlarından geçerken bir grup insan sizinle alay ediyor. Bir yere yetişme telaşıyla kaliteli, iyi bir pantolonunuzu bir yere takıyorsunuz ve yırtılıyor son jetonunuzu bir telefon konuşması yapmak için kullanıyorsunuz. Tam numarayı çevirirken daha düşmeden hat kopuyor ve jetonunuz boşa gidiyor. Bu son maddemizde eğer tüm maddeleri puanladıysanız lütfen şimdi her bir puanınızı toplayın ve elinize bir genel toplam puanı olsun. Bu genel toplam puanına göre durumunuz ne anlama geliyor? Şimdi onu konuşalım. Şimdi bu testten alınabilecek en düşük puan sıfır. Eğer sıfır puan aldıysanız ki böyle bir şey çok mümkün değil ama aldıysanız yine de bu çok gerçekçi değil. Yani muhtemelen gerçekçi bir puanlama yapmadınız. Eğer 100 aldıysanız da bu durumda da ya kaynama noktasının çok yakınındasınız ya da fokur fokur şu an kaynıyorsunuz. Çok dikkatli olun. Bu da çok normal bir puan değil. Peki diğer puan ortalamaları neler? Şimdi gelin bunlara bakalım eğer toplamda aldığınız puan 0 ila 45 arasındaysa yaşadığınız öfke ve rahatsızlık miktarı oldukça az. Dolayısıyla aslına baktığınızda nüfusun oldukça küçük bir yüzdesi ancak bu kadar düşük puan alabilir. Bu yüzden seçilmiş azınlıkta olduğunuzu söyleyebiliriz. 46 ve 55 arasında bir puan aldıysanız ortalama çoğu insandan daha huzurlu ve daha barışçıl bir insansınız. 56-75 arası bir puan aldıysanız yaşamın getirdiği sıkıntılara ortalama düzeyde bir öfkeyle tepki veriyorsunuz anlamına geliyor. 76-85 arası bir puan aldıysanız öfkeli birisiniz. Yaşamın getirdiği sıkıntılara ortalama bir insandan biraz daha yüksek düzeyde tepki veriyorsunuz. 86 ve 100 puan arasında bir puan aldıysanız bu gerçekten de çok çok öfkeli olduğunuzu gösteriyor ki bu hem size hem de çevrenizdekilere zarar verebilir. Çok sık baş ağrıları, tansiyon, mide problemleri gibi stresle birinci dereceden ilişkili sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda yakınlarınızla olan ilişkilerinizde bu öfke probleminizden dolayı zarar görebilir. Eğer 86 ve 100 puan arası 1 puan aldıysanız öfkeyle baş etme konusunda destek almanızı tavsiye ederim. Kişisel gelişim ve psikoloji eğer ilgi alanınıza giriyorsa kanalımıza abone olmak isteyebilirsiniz. Zira her hafta iki tane yepyeni videoyla sizlerle birlikte oluyorum. Kanalımıza yorum yaparak ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz.